Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bu dersin adını sizler de görüyorsunuz. Dedikodu düşüklüktür diye koydum. Dedikodu düşüklüktür. Dedikodu çok güzel oturtulmuş Türkçe bir kavram dedi Kodu. Sözlüğe baktığımızda çok güzel oturtmuş dedelerimiz bu kelimeyi. Hadis-i şeriflerde nemime bunun adı. En nemimetü. Ne demek dedi Kodu? Benimle ilgisi olmayan ve benim çözmem gereken, benim müdahale etmem gereken bir konu değil. Onun da değil. Konuşuyoruz. Filanca filancayı boşamış. Filanca filancaya şunu demiş. Bu tür konuşmaları sadece evlilikle değil tabi her şeyle ilgili. Yani bir insanın üzerindeki konuları başka ikinci ve üçüncü insanların gereksiz ve yetkisiz bir şekilde konuşmalarına dedikodu denir. Bu adam buradan niye geçiyor? O muhakkak şuraya gidiyordur. Biliyor musun? Yok. Seninle ilgili mi? Yok. Senin kapını mı açıp geçiyor oradan? Yok. Niye konuşuyorsun? Buna dedikodu diyoruz. Kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir kabir ya da mezar diyeyim, daha yanlış, bir mezarlığın kenarından geçerken buyurdu ki, burada yatan adamlarda azap var şu anda buyurdu. Size göre büyük değil ama bunlar burada azap görüyorlar buyurdu. Bir tanesinin niye azap gördüğünü açıklarken dedikodu yapardı buyuruyor. Dünyada faydası yoktu dedikodunun. Kabirde azabı var. Herhalde dedikodu kelimesini dedelerimiz o kavramla kullanmasaydı şimdi biz kavram kullanacak olsaydık sosyal medya sözleri derdik zannediyorum. Sosyal medya bu işi görüyor şimdi. Kardeşlerim dedikodu düşüklüktür. Mümin ağzından çıkan sözleri, sosyal medyasında yazdığı sözleri, tercih ettiği, rivitlediği cümleleri, hatta sembolik olarak hani kullanıyor ya böyle gülen bir kafa resmi, üzülen bir kafa resmi, Bunları tercih ederken mümin dikkat eder. Çünkü müminin kullandığı sözler kendisi gibidir. O sözler benim aynam gibidir, beni gösteriyor. Ben çok iyi bir insanım, çirkin söz kullanıyorum. İnandırıcı mı bu? Buna kim inanır? Ben çok çirkin bir insanım çok güzel sözler kullanıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Hayır. Herkesin sözü kendisinin değerini yansıtıyor. Bu yüzden başkalarının hayatı ile ilgili, tavırları ile ilgili boş konuşmalar düşüklüktür diyoruz. Mümin ise düşüklüğü kendisi için uygun görmez. Söz bir yüktür kardeşlerim. Dünyada da yüktür. Bir tweet atıyorsun, mahkemeye çağırıyorlar seni. Hakaret ettin diyorlar. Bu bir yüktür. Ahirette de yüktür. Müslüman taşıdığı hamallığını yaptığı şeye dikkat eden insandır. Mümin bir evde düşük sözler, dedikodu olmamalıdır olmaz da. Olursa ne olur? O ev zedelenir. O evde dedikodu varken ilim olmaz. İlmuhal okuma lezzeti olmaz. riyaz Salihin okuma zevki olmaz o evde. Evet, mümin şaka yapar. Hiçbir sakıncası yok. Espri yapar, mizahı olur, güler, neşelenir, oyun oynar. İhtiyar da bazen böyle işler yapar. Ama ölçülü ve seviyeli yapar bunları. Mesela cinsel içerikli hiçbir zaman yapmaz. Mesela gıybet olacak şekilde hiçbir zaman yapmaz. Dedikodu olacak şekilde Hiçbir zaman yapmaz. Kul hakkına zarar verecek. Kıyamet günü öde bunun hakkını denecek şekilde ne espri yapar, ne şaka yapar, ne de söz söyler. Mümin şaka yapar dedik. Espri yapar, mizah yapar, oyun oynar. Fakat bunları caminin bahçesinde yapabildiği kadar evinde yapar kameranın önünde yapabildiklerini evinde yapar çünkü kameranın önünde caminin bahçesinde insan yani söylerken ar duymayacağı kimsenin hakkıma girdin demeyeceği şeyleri konuşur çünkü konuşmak yasak değil şaka yapmak yasak değil Muhabbet etmek yasak değil. Başka insanların onuruna dokunmak yasak. Senin ilgin olması gerekmeyen şeylere ilgi göstermen yasak. Başkalarının özel hayatını diline alman yasak. Özel hayat bu. Bu özel hayat insanın geliniyle de ilgilidir baldızıyla da ilgilidir. Hatta ve hatta bir noktadan sonra kendi çocuklarıyla da ilgilidir. Anne için uygun olabilecek müdahale alanları vardır. Baba için onlar uygun alanlar değildir. Bir noktada baba biraz daha geride durmalıdır. Anne biraz daha yakın durmalıdır. Aynı şey baba için olur, anne biraz uzak olabilir. Yani seviyeli konuşmak, seviyeli söz dinlemek, seviyeli gündem sahibi olmak şu sözünü ettiğim şey. Değerli kardeşlerim, evlerimizin kapı çanağı, kapısı penceresi eskimeden önce bizim şahsiyetimiz eskirse ki bu en çok konuşmalarımızla oluşur, tavırlarımızla oluşur. O evde biz iyi mümin vasfımızı kaybederiz. Bir babanın konuşmaları arasında asla dedikodu olmamalıdır. Ki o baba çocuklarına seviyeli bir mümin, kaliteli bir mümin ahlakı aşılamak istediği zaman yani kıs kıs gülmesin çocuklar arkasından. Tıpkı ne gibi? sigara içen bir baba çocuklarına içmeyin geleceğiniz çürür dediğinde ne kadar etki eder? Bu sözü söylemesi ne kadar uygun olur? Dedikodu da böyle bir şey. Niye soframızda helal kazandık? Elhamdülillah. Helal yiyecekleri sofraya koyduk. Kadın bir sürü emek vermiş mis gibi yemekler sofraya konmuş. Bismillah diyerek küçük çocuklar bile besmele çekerek sofraya oturmuşlar. Yani görmüyoruz orada belki ama kim bilir ne kadar melek bizim soframızda bereket olsun diye oradalar. Hiç sofrayla ailemizle ilgisi olmayan bir dedikodu niye soframızın gündemi olsun? Niye soframızı berbat edelim? Yani sofraya bazı ailelerde sirke bile sokulmuyor. Ya kokuyor sofranın huzurunu kaçırmayın deniyor. Ki sirke sevmezse sevmez, bir sakıncası yok ama kötü bir şey değil. Ama kokuyor ya uzak tut bunu diyorsun. Kimi insan da işte işkembe kokuyor sofraya şimdi koyma onu diyor. Ya dedikodu ne sirkeye benzer ne işkembeye benzer Leş kokar ya, leş kokar ya. Bu büyük oranda da gıybettir ve müminin ölmüş etini yemektir. Yine soframıza karıştıralım bunu. Akraba veya başka birisi ziyaretimize geldi. Ya ne mübarek bir iş be! Ziyaretleşmek sünnet. Allah bundan sevap yazıyor. Hoş geldiniz, safa geldiniz. Ne iyi ettiniz. Selamla girdiniz. Allah sizden razı olsun. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatü. E güzel oturduk. Nasılsınız? İyiyiz. Neneler nasıl? Onlar da iyi. E Allah afiyetler versin. Uzun ömürler versin. Bak ne güzel dualar. Tak bir kelime geliyor. Dedikodu başlıyor. Ya bu kokuyu, bu cifeyi, bu leşi nereden çıkardık şimdi biz ya? Allah için ziyarete geldik. Birbirimize dualar ettik. Çocuklarımızı eğitmede yardımcı olalım dedik. Nasihatler aldık. Birden bu nereden çıktı ya? Yolda yürürken birden kanalizasyon bacası açılmış gibi niye bunu bu kokuyu yaydık buraya demek zorundayız. Kardeşlerim, mümin kalitesinden konuşunca dedikoducu kötü durumdadır. Cennete girmez, haklarını ödemeden, dedikodusunu yaptığı insanların haklarını ödemeden cennete girmez diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onun için bunu ağır tutuyoruz. Ama belki de mesela bir hanım kardeşimiz e ne konuşacağız o zaman diyecek. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ne demek ne konuşacağız? Yani biz hep başkalarının dedikodusunu yapmayı mı gündem yapacağız kendimize? Ben Dedikodu yapan mümin kardeşime diyorum ki lütfen 10 kişinin senin olmadığın bir yerde seni biri başörtünden, öbürü saçından, öbürü kocanla filan muhabbetinden, öbürü çocuğunun sana şunu dediğinden konuşup durduklarını kameraya aldılar. Sonra da sana izletiyorlar. Mutlu musun? Mutlu olur musun? İşte kardeşim, senin yaptığın dedikoduyu da Melekler adeta kameraya alıyorlar ve bunu 7 milyar insanın önünde sana izletecekler bir gün. 7 milyar bugünkü insanlar tabii. Kim bilir 100 milyar insanın önünde gel. Şu gün yaptığın dedikodu buydu. Dinle bakalım. Onun karısı bunun kocası, onun işi bunun gücünü. Ne işin vardı sana ne? Birisi seni dövdüyse onu anlat. Beni dövdü de hakkın senin o. Birisi sana hakaret ettiyse de ki bana hakaret edildi aslı bunun budur de. Ama bunun dışında bu dedikoduyu yapma. Ahiretine zarar verme. Bu ev mümin ev planımız sevap toplamak içindir. Günah toplamak için değildir. Eğer günah toplarsak Evi kurma maksadımıza aykırı bir iş yapmış oluruz kardeşlerim. Ne edip edeceğiz? Böyle keskin bir kararla 24 saat içinde dedikoduya veda ediyoruz şeklinde yapmayalım. Ama planlı ve uyumlu bir şekilde dedikodunun olmadığı bir evde yaşama hedefi koyalım kendimize. Aksi takdirde sevap işlerken sevap için oturduğumuz bir konumda bile dedikodu yüzünden seviyemizi düşürüyoruz, sevap kaybediyoruz. Bir yığın kul hakkına giriyoruz. Kabir azabına sebep olacak bir iş yapıyoruz. Allah muhafaza buyursun. Olabilir. Mümin evde dedikoduya veda. Ne dedikodu? Benimle ilgisi yok. Benim çözüm getireceğim bir şey değil muhabbet olsun diye boş konuştuğum başkalarına ait gündem. Ya da başka türlü ifade edeyim bunu. Bana ait olsaydı birilerinin onu konuşmasından hoşlanmayacağım her söz. Yani benim, benim olmadığım yerde birileri konuştuğu zaman benim hoşlanmayacağım şeyse o benim konuşacağım şey konuşmam onu. Peki filan akraba çok hürmet ediyoruz geldi konuşuyor engelleyemiyorum cevap vermem mümkün olduğu kadar da beraberliğimizi kısa tutarım Allah yardımcımız olsun bu pataklığa düşmekten hepimizi muhafaza buyursun Aziz ve Celil olan Allah'a emanet olunuz Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatühü